Bu videoda uygulamamız ile veri tabanına bağlantı işlemini gerçekleştireceğiz. Bağlantı kurabilmek için veri tabanı bilgisine ihtiyacımız var. Bağlantı bilgisine ihtiyacımız var. Burada geliyorum. Connect diyorum MongoDB Atlas içerisinde. Connect Your Application için URI'sini alıyorum. Bu URI'yi aldıktan sonra yapacağımız işlem Mongoose paketlerini indirmek olmalı. Çünkü Mongoose paketlerini kullanarak ben veri tabanına bağlanacağım. Backend klasörü için npm -i mongoose diyorum. Ve Mongoose paketlerini indiriyorum. Mongoose paketleri şu an için 6.5.2 sürümüyle inmiş durumda. O zaman ben URI'yi kullanarak bağlantı sağlayabilirim. URI'yi de env dosyası içerisinde kullanacağız. Buraya geliyorum. Mongo alt tire URI tanımlıyorum. Eşittir dedim. String olarak da bu URI'yi yapıştırıyorum. Tabi bu URI içerisinde değişiklik yapmamız lazım. URI'miz bir kullanıcı olduğundan dolayı o kullanıcıyla geliyor. Ama parolasını bizim girmemiz gerekiyor. Test 1 2 3 4 diyerek parolayı girdim. Böyle bıraktığım zaman bağlantı gerçekleştiğinde veri tabanımızda test adında bir database oluşturacak. Ama bizim database'imiz NodeDB'ydi. NodeDB database'ine bağlanması için mongodb.net slash'tan sonra veri tabanımızın adını yazıyoruz. Veri tabanımız NodeDB olduğundan NodeDB yazdım. Artık NodeDB veri tabanına bağlanabiliriz. Bağlanma işlemini server.js içerisinde yapacağım. Burada öncelikle const diyorum. Mongoose eşittir require diyerek buraya Mongoose'u çağırıyorum. Mongoose'u kullanarak bağlantıyı gerçekleştireceğiz. Bunun için de mongoose.connect metodunu kullanacağım. Evet, burada gerçekleştirelim mongoose.connect'i. Connect dedikten sonra bizden URI ve options isteyecek. Options'a gerek yok. Zaten env içerisinde option'ları, bağlantı tiplerini belirtmiştik. Yani bağlantı için gerekli bilgileri vermiştik. Sadece URI'yi vermemiz yeterli olacak. URI'yi verebilmek için de process.env.mongo URI diyorum.
Eğer bağlantı başarılıysa then metodu çalışacak. Bağlantı başarılı değilse catch metodu çalışacak. Then diyorum. Bağlantı başarılıysa çalıştırılacak olan fonksiyonu tanımlayalım. Şimdi bizim uygulamamızda 4000. Port dinleniyordu. Bunu nasıl sağlıyorduk? App.listen diyerek sağlıyorduk. Ve veri tabanına bağlantı kuramamışsak server'ın 4000. Portu dinlemesine gerek yok. O yüzden önce bağlantıyı kuralım veri tabanıyla, ardından da 4000. Portu dinlemeye başlayalım. Burada şöyle bir veri tabanı bağlantısının olduğunu da görelim. Console.log veri tabanı bağlandı diyelim. Ardından da app.listen kodunu burada çalıştıralım. Veri tabanı bağlanırsa 4000. Portu, pardon, port olarak 3000'e geçmiştik. 3000. Portu dinleyeceğiz. Bunu tabi ileride React uygulaması geliştireceğiz. 4000'e çekelim geri. 4000 diyorum. Evet, hatalıysa işlemimiz catch metodu çalışacak demiştik. Catch metodunu da tanımlayalım. Catch metodu err parametresi alarak bir callback fonksiyon çalıştırıyor. Hatayı görebilmek için de err'yi konsola yazdıralım. Terminal içerisine geçiş yaptım. Gördüğünüz üzere veri tabanı bağlandı diyor. Ve 4000. Port dinleniyor diyor. Önce veri tabanının bağlanması gerekiyor. Ardından da 4000. Portu dinliyor olacağız.